Yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben ne yapıyorum? Tabii ki <laughs> kahvaltı hazırlıyorum kendime. Yine her zamanki gibi yiyesim yok. Ne yaptım? 2 tane yumurta haşladım. Onları soyacağım. Yumurta soymaktan da nefret ederim arkadaşlar. Hiç sevmem yumurta soymayı. Daha doğrusu haşlanmış yumurtayı da hiç sevmem ama bu aralar yine sağlıklı <laughs> besleniyoruz. Kortizon aldığım zamanlar buna daha dikkat ediyorum arkadaşlar. Kendimi çok aç bırakmıyorum. Normalde ben kahvaltıyı seven bir insan değilim. Ama mecbur yiyoruz. Hiçbir şey yesim gelmedi ama dedim yumurta haşlayayım. 2 tane de bari sağlıklı onu yiyeyim. Bu sefer sanırım becerdim arkadaşlar. Böyle çok pişmiş de sevmiyorum ben. Kayısı kıvamında seviyorum ama her zaman da onu tutturamıyorum. Bugün yine mutfaktan çıkamayacağım. Niye? Çünkü kelle çorbası yapacağım kendime. Kelle çorbasının yanına da yani bir şey yapar mıyım bilmiyorum. Çocuklara sorarım. Gerçi Azra yemiyor. O da bazen aç geliyor, bazen tok geliyor. Yine sorarım. Öbür türlü kelle çorbası bize yetiyor. Ali de içer herhalde büyük bir ihtimal. Normalde Ali çok seviyor da arkadaşlar biliyorsunuz spora gidiyor ya Ali. Spora gittiği için tavuk, balık, et yiyor akşamları. O yüzden belki hani yiyemem anne derse yine ona tavuk türü bir şey yaparız. Öyle, sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Vallahi ben de aynı işte bu ara çok hastanelere gittim. Aa, tutturmuşum. Çok sevindim bunu tutturduğuma. Üstüne de biraz pul biber atarım. Bu aralar hep hastanedeydim arkadaşlar. Hep hastanelere gittim, geldim. Çoğu işimi hallettim ama uzun bir süre gitmeyeceğim. Dişimi de hallettirdim. Kanal tedavi oldu dişime. 2 dişim daha dolgu olacak ama onları şimdi yaptırmayacağım arkadaşlar. Biraz ara vereceğim. Bir hafta 10 gün ondan sonra yaptırırım. Ama domatesle salatalık çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi yumurtanın üstüne biraz pul biber atayım. Ekmek hiç yemeyeceğim. Kahvaltım böyle. Yeter çok şükür. Kahvaltı yaptık kızlar. Şimdi mutfağı bir güzel temizleyeyim. Ondan sonra fırını da temizleyeceğim. Ama mutfağı temizledikten sonra kelle çorbasını haşlamaya bırakacağım. O haşlanırken de fırını temizleyeceğiz beraber.
Şimdi gelelim en zorlu işe, fırına arkadaşlar. Fırın batmış bir durumda gördüğünüz gibi. Bakın. Çünkü dün fırında balık yaptık. Yağlı kağıt üstüne sürüyorum ya balığın. O da alırken buraya hep damladı. Akşam hiç halim yoktu, temizleyemedim. Bakın. Böyle <laughs> leş gibi. Şimdi beraber bunu da temizleyelim. Önce biraz fırını açtım. Biraz ısınsın arkadaşlar. Ondan sonra yağ çöz sıkacağım. Fırını en yüksek ayarda 5 dakika ısıttım. Şimdi güzel her yerine sıkalım. Bu çok etkili bir şey arkadaşlar. Evde maske yok. Yoksa maske takacaktım ama. Şimdi kapatayım. Bir 5 dakikada böyle bekleyeyim. Fırını beklerken de arkadaşlar şurayı bırakmıştım. Şunun altına başka bir şey aldım. Onu değiştireceğim. Önce şunu şöyle bir buna da sıkalım. Çünkü bunu yıkayıp kaldıracağım. Değişiklik iyidir diye <laughs> düşünüyorum. Ara sıra değişiklik yapmak lazım. Bunlar biraz bir beklesin 5 dakika. Ondan sonra da bunları yıkarım.
Kızlar dün BİM'e uğradım. BİM'e şöyle bir şey gelmiş. Normalde ben bunu aslında BİM'de görmüştüm ama gördüğüm zaman fiyatı 250 liraydı. Pardon, 200 liraydı arkadaşlar. 200 lirayı gördüğüm zaman almadım yani. <laughs> Pahalı geldi bana. Dün gittiğim zaman baktım 150 TL'ye düşmüş. O yüzden ben de bu sefer alayım dedim. Ama sonra Emine ablamla Melek ablam falan görüntülü konuştuk ailede. Emine ablam dedi ki Mecidiye'de bir mağazada gördüm ben 100 liraydı dedi. Yani 50 TL'ye kazıklanmış oldum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Şimdi yağlarımı bunun üstüne koyacağım arkadaşlar. Ama bilmiyorum tabii. Güzel olur mu, olmaz mı? Şöyle bir sileyim. Şöyle. Bunların ikisinde ayçiçek yağı var arkadaşlar. Bunda da zeytinyağı var. Zeytinyağı bizim evde benden başka kimse sevmediği için ben kendi salatalarıma koymak için buna koydum. Bunda zeytinyağı var. Bunlar ayçiçek yağı. Sizce nasıl oldu arkadaşlar? Öbürüyle mi daha güzeldi yoksa bununla mı daha güzel? Ocağımızı da yerleştirelim. Ocağımız da tertemiz arkadaşlar. Şimdi fırınımıza geçelim. Ben ocağı günde bir kere illaki böyle temizliyorum. Aslında şunları da Arap sabunuyla telliyorum ama şimdi çünkü yemek yapacağım için onların kuruması uzun sürüyor arkadaşlar. Ona ekstra yemeğim varsa, eğer hani yemek derdim yoksa güzel sabah mutfağı temizlerken onları da temizliyorum. En azından kurumuş oluyor. Yazın balkona güneşe koyuyorum. Kışın da peteklerin üstüne koyuyorum. Akşam yemekleri ısıtana kadar da kurumuş oluyor. Ama şimdi fırında temizledikten sonra yemek yapacağım için o yüzden şimdi onları ellemedim arkadaşlar.
Fırında tertemiz oldu arkadaşlar. Yalnız şuradaki lekeleri ne yaptıysam çıkaramadım arkadaşlar. İlk defa da böyle bir şey başıma geldi. Niye öyle oldu bilmiyorum. Bakın yani buralar tertemiz. Bakın ama bu lekeler asla çıkmadı. Böyle kaldı. Bakın buralar tertemiz oldu. İlaç sıktım, ilaçtan desem ilacı buralara da sıktım arkadaşlar. Burada da <laughs> leke kalmış olabilir. Ama kalmadı. Bak buralar tertemiz oldu. Ama burası niye böyle kaldı anlamadım. Ne yaptıysam oraya cifledim, Arap sabunu yaptım <laughs> arkadaşlar, ilaç sıktım. Ama niye anlamadım yani. Böyle kaldı. Bakın. Aranızda bilen varsa neden böyle olduğunu bana bilgi verirseniz çok sevinirim. Ya da ne yapsam geçer. Ve her şeyi denedim, anlamadım yani ama <laughs> canım sıkıldı yani. Bu fırının böyle durması benim hiç hoşuma gitmez arkadaşlar. Sanki pis gibi geliyor. Kaç kere de terledim aslında ama. Mutfak bezimizi de böyle çamaşır suyuna batıralım arkadaşlar. Biraz o çamaşır suyunda beklesin.
Ve mutfağımız tertemiz. Şimdi rahat rahat çorbamı da yapabilirim arkadaşlar. Mutfakta beğendiğinizi, beğenmediğinizi de yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Halı böyle duruyor çünkü buranın halısını yıkamaya attım. Bu yedek halı, bunu serdim. O yüzden biraz <laughs> kırık duruyor ama üstünde bir iki gezindikten sonra normale döner. Bu örtü de aslında bu masaya büyük. Çünkü benim bu masam normal standart masadan daha küçük arkadaşlar. Yani daha dar. Çünkü ben onu buraya göre yaptırdım. Çünkü şurada alanım kalsın istediğim için. Zaten oturma salonunda yemek masası var arkadaşlar. Bir misafir geldiği zaman da oraya da açıyoruz. Yazın zaten biz hep balkonda yemek yiyoruz. Süleyman kışın geç geliyor arkadaşlar. Neredeyse 9.30'a doğru geliyor. Azra erken gelmiş oluyor, yemiş oluyor. Ali erken gelmiş oluyor, yemiş oluyor. Biz sadece hafta sonları ailece yemek yiyebiliyoruz. Ya da çocuklar aç değilse yiyoruz. O zaman da yine buraya sığıyoruz ama hani daha rahat yemek istersek de oturma salonunu açarız masayı, orada yeriz, yani sorun değil. Bu burada bana yeterli. Öyle işte arkadaşlar, yani bu örtü aslında <laughs> normal masalara güzel olur. Benimkine bir tık büyük oldu ama beni hiç rahatsız etmedi. Böyle olması hoşuma bile gitti. Bir de şimdi buraya bir tane tül sipariş edeceğim arkadaşlar. Sizler de benim gibi misiniz? Tertemiz mutfakta yemek yapmaya bayılırım arkadaşlar. Çok severim. Şimdi bu mutfak tertemiz ya, ben o yemeği çok büyük bir zevkle yapacağım. Hadi beraber yapıyoruz. Evet. Kelleyi bana Süleyman böyle hazır alıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Ben bir de içine bu şekilde ilikli kemik de koyuyorum. Bunları güzelce şimdi yıkayacağım. Hepsini yapsam mı acaba? Çok mu olur? Yarısını ayırsam mı? Şöyle bir bakayım arkadaşlar şimdi. Yok ya, 2 günde yeriz yani, bir şey olmaz. Bunları şimdi güzel yıkayacağım. Şimdi bunu güzel düdüklüye koyacağım. Düdüklüde ilk önce bir kaynatacağım arkadaşlar. 10 dakika, 10 dakika kaynattıktan sonra suyunu süzeceğim. Ondan sonra tekrar düdüklüye atacağım.
Neden öyle yapıyorum? Çünkü o bir ilk kaynamış suyunu bir atsın arkadaşlar, o kanlı suyunu. Acılık vermesin diye. Bu ilikleri de içine hepsini doğrayacağım arkadaşlar. Hepsini bir yapacağım yani bayağı bir <laughs> vitamin deposu olacak. Şimdi bunu ocağımıza alalım. Bakın tam olarak söylemek istediğim buydu. Bu eğer bu içinde kalırsa acılık veriyor arkadaşlar. Ne kadar kaşıkla alırsanız da alın, yine de bence tam anlamıyla alınmış olmuyor. O yüzden ben bunu bu şekilde 10 dakika kaynatıp süzüyorum. Sonra tekrar yenisini koyuyorum. Onu da beraber yapalım, size de göstereyim. Bir saat pişirdim. Şimdi havasını alayım. Bakın suyu nasıl berrak. Şimdi bunları alalım. Balkona koyayım. Bunlar soğusun arkadaşlar. Bir de canım havuçlu bezelyeli pilav istedi arkadaşlar. O yüzden havuçlu bezelyeli pilav da yapıyorum. Kelleyi biliyorsunuz kaseye aldım. O soğusun diye balkona koydum. Onu beklerken de dedim pilavı yapayım. Yağımız kızdı arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Havucu. Burada 3 tane orta boy havuç var arkadaşlar. 2 su bardağı da pirinç var. 1 su bardağı da bezelye vardır. Havuçları bu şekilde ben önden kızartıyorum arkadaşlar. Sonra pirincimi koyuyorum. Sonra tuz atıyorum.
Çok olmasın. Bu tencereleri çok seviyorum ama arkadaşlar şu sapları falan çok kızıyor. Tutmakta çok zorlanıyorum onları. Pirinç de güzel kavrulduktan sonra arkadaşlar suyunu koyuyorum. Ben bununla 2 bardak pirinç ıslattım. Yani bununla 2 bardak pirinç, 200 milimlik bu. 2 bardak pirinç, 3,5 su bardağı da su koydum. Şimdi bezelyelerimi, tereyağımı, arkadaşlar pilav yağ seviyor yani yapacak bir şey yok. Ağzını kapatıyorum arkadaşlar. Suyunu çekene kadar hiç açmıyorum. Kısık ateşe alacağım. Çorbamızı yapmaya hazır arkadaşlar. Yağ çok az bir yağ koydum çünkü çok yağlı olsun istemiyorum. 2 kaşık unla şimdi kavuracağım. Etlerimi de böyle küçük küçük kestim. Kemiklerin içindeki ilikleri de çıkardım arkadaşlar. Bunu da çorbanın içine katacağım çünkü. Bunu biraz çevirip hani iyice dağılsın. Ondan sonra onları atacağım diye ayrı tabağa koydum. Şimdi 2 kaşık unumuzu koyalım. Üstüne de tereyağı, pul biber eriteceğim ya arkadaşlar. O yüzden bu çok yağlı olsun istemedim. O yüzden az yağ kullandım. Önce biraz suyla açacağım. Ben suyunu böyle süzerek koyuyorum arkadaşlar. Siz nasıl isterseniz öyle koyabilirsiniz. İsterseniz daha önceden süzebilirsiniz. Şimdi ilikleri de ekliyorum arkadaşlar. İliklerimiz <laughs> donmuş gördüğünüz gibi. Kızlar bana bu çorbayı sevdiren Kübra, öğreten de Kübra. Ben hani kelle çorbası içmem falan diyordum, sevmem diyordum. Kübra dedi ki bir gün yapmış. Abla dedi gel dedi içelim bak çok seversin. Eminim çok seveceğinden dedi. İyi tamam dedim ben de. Kübra çağırdı gittim. İçtim, benim çok hoşuma gitti. Ondan sonra ben de yapmaya başladım. Kübra'ya dedim nasıl yapıyorum bana da söyle ben de yapayım. İşte söyledi nasıl yaptığını. Yani küçüklerimizden de bir şeyler öğrenebiliyoruz arkadaşlar. Hep büyüklerden değil. Yani bu çorbayı ben bu sene pişirmeye başladım. Bu seneye kadar hiç pişirmiyordum. Gerçekten de çok sevdim. Çok vitaminli.
Yani dışarıda evet var. Dışarıda hiç yemedim arkadaşlar ama yemeği de tercih etmem. Çünkü kendim istediğim gibi yıkayıp temiz temiz kendim yapıyorum. Ya Kübracığıma minnettarım bu yüzden. Şimdi bunları da koyalım arkadaşlar. Şimdi biraz kaynatalım. Kaynattıktan sonra da yoğurtlu sos yapacağım arkadaşlar. Bir de sarımsak da koyacağım içine. 15 dakikadır bu şekilde kaynatıyorum. İsterseniz siz böyle terbiye de yapmayabilirsiniz. Yani böyle de bırakabilirsiniz. Mesela un kavurdum ya, un kavurmaya da bilirsiniz. Hani tamamen sizin arzunuza bağlı ama ben bu şekilde un kavurup terbiyeli olmasını seviyorum. O yüzden bu şekilde yapacağım. Yoğurdu daha az da koyabilirsiniz. Burada da 2 tane limon suyu var. Limon bence çok yakışıyor. 3 tane büyük dişte sarımsak var. Onu da buna ekleyeyim. Şimdi bundan biraz alalım. Kesmesin diye bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ben kelle çorbasını hiç yapamam sanıyordum, biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle yavaş yavaş döküyorum şimdi. Bir 10 dakikada böyle pişireceğim. Sonra tuzunu atacağım. Üstüne tereyağı, pul biber. Sonra çorbamız hazır. Evet, biraz zahmetli bir çorba ama arkadaşlar çok da sağlıklı bir çorba. O yüzden değer diye düşünüyorum. Ben haftada bir, 15'te bir yapmaya çalışıyorum bu çorbayı. Güzel de oluyor. 10 dakikada bu şekilde kaynasın. Sonra tereyağını eritip pul biberini döküp altını kapatırız. Çorbamız artık hazır olur. Tuzunu da atayım. Tuz da siz ne kadar isterseniz artık o kadar. Ben biraz az koyacağım. İsteyen sonra yine tabağına ekleyebilir. Bakın ilikler hep ezildi, kayboldu içinde. Şöyle de yapabilirsiniz ilikleri. Unu kavurup suyu koyuyorsunuz ya arkadaşlar. İliği de koyduğunuz zaman blenderdan geçirebilirsiniz. O şekilde de hiç belli olmuyor. Ben mesela buzla ilikli kemik suyu yaptığım zaman o şekilde yapıyorum. İlikleri de yine içine döküyorum. O zaman çok fazla kaynatıyorum. İlik de çok oluyor. Blender'dan geçiriyorum. O hep kayboluyor yani, içinde hiç belli olmuyor ama vitamini kalmış oluyor. 10 dakikadır da kaynadı. Artık tereyağını da eritelim.
Az tereyağı eriteceğim arkadaşlar. Dediğim gibi çok yağlı olsun istemiyorum. Çok yağ buna yakıştırmıyorum ben bu çorbaya. Siz isterseniz daha fazla yağ koyabilirsiniz tabii. Artık altını kapatabiliriz. Pul biber biz seviyoruz. O yüzden biraz bol koydum. Siz daha az da koyabilirsiniz. Çorbam da artık hazır. Bunu deneyin arkadaşlar. Böyle ayıklanmış kelle isterseniz de kasaplarda var diye biliyorum. Yani Süleyman kasaptan alıyor arkadaşlar. Çorbamız bu şekilde hazır. Kapağını kapatalım. Size pilavımı da göstereyim. Pilavıma da yakından bakın. Çorbamda. Bakın o kadar az yağ kullanmama rağmen yine de gayet yağlı oldu. Çorbayı şöyle bir karıştırayım size. Böyle oldu arkadaşlar. Bizim akşam yemeğimizde bunlar, belki salata yaparız, belki yapmayız bilmiyorum. Çocuklar nasıl isterlerse o şekilde yaparız. Ben de artık burada videomu sonlandırayım arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.